Diewro'dan selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim 30 kişi var. Bilgisayarım bir dondu geldi. Bir şeyler oldu bilgisayara. Havadan gelenler var efendim. İlla ki vururuz. Tamam, hemen çekeyim onu. Güzel. Altta da var. Sol tarafta arkadaşlar. Pompalı atabiliriz bence. Pompalı sevmiyorum. Haksızlık oluyor. Evet, yine bir duvar vakası. Adam hala geziyor bak, silah bulamamış. Hızlıca oynarsak onu halledebiliriz. Gucci. Gucci ne yapıyor? Gucci ne markasıydı? Çanta mı? Öyle bir şeydi herhalde. UMP'yi alalım arkadaşlar ya. UMP'm Bizon arasında gidip gelen tek ben değilimdir herhalde. Karlayı da aldık. Solumda hala adam var. Ona oynayacağım. Hatta bir dakika, önümde var sanki. Lan nereye gitsem diğer taraftan ses geliyor. Aa, üste çıkmış. Gel gel. Bir tane miymiş? Neyse, 15 kişi var abi. Hızlı hızlı rushlayalım. Çatıda mı? O sanki aşağıdan geliyor. Bir dakika. Duvarın arkasında. Buna böyle oynayamayız arkadaşlar. Şu merdivene ışınlanıp buradan aynen. Diğer türlü gitseydik vurabilirdi. Üstümde de var galiba. Ufak bir ses aldım ama. Aha! Bomba öldü. Ay, iki kişi. Lan hangisini oynayacağımı şaşırdım. Ay, çok sıkıştım arkadaşlar, bir dakika. Yani kardeşim. Adam bayılmıyor arkadaş. Çok fena ortada kaldım şu an, bir dakika. Bir takım daha geldi. Geliyor. Lan ne oluyor? Allah! Tamam, o da baygın. Son bir. Ya hayır ya. Oğlum bak, sen ne alakasın ya? Ya çok alakasız bir yerden adam geldi. Hiç beklemiyordum oradan gelmesini. Portal atmış. Yoksa gelemezdi zaten de. Neyse, problem değil arkadaşlar. Allah'tan gemiye düştük.
Vallahi gemide güzel lootlar da. Buraya adam gelir mi bilmiyorum. Abi bir dakika, gemideyken şu taktiğimi de bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Geminin ucuna geliyorsunuz. Ön tarafına. Sonra buradan çıkan adamları vurabiliyorsunuz. Tam şöyle. Bence durak durak gezelim arkadaşlar. Belki vururuz. Aa, altta adam var lan. Ulan bir tık şanslısın neyse. Evet arkadaşlar, son durak. Yani benim için son durak. Eğer buna da gelmezse artık buradan çıkacağım. Aşağıda motor varmış. Tamam, motor alırız. Aa, buggy. Oo, tam adam geldi arkadaşlar. O aslanım benim. Elinde de MG varmış. Ulan göremiyorum. Biraz öne gitsem görebilirim diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun lan he? Bir dakika abi. Onu bitirmeyeceğim, dur. Arkadaş tutmaya çalışsın. Şu an ateş etmiyorum ya, nerede sıktığımı anlamayacak. O yüzden arkadaşına diyecek ki kanka bitirmiyor, gel beni tut diyecek. Ya ama oraya gitme işte. Heh. Tamam. Sıkıntı yok. Biraz güvendi. Güven kardeşine, güven arkadaşına. Lan kaçıyor bak. Abi bunu vuralım. Lan üste çıkıyor. Hayır. Hayır. Öldü mü? Galiba öldü arkadaşlar. Aa, lan mermi işlemedi adama. Uhu. İşte bu da böyle bir taktik. Nasıl ama? Vallahi abi sosyal medyada geze geze görüyoruz illaki. Bu taktiğin üreticisi ben değilim arkadaşlar. Ben de videolardan gördüm. Önümüze çıkıyor illaki. Dedim bir deneyim hazır böyle bir fırsat varken. Vallahi işe yarıyormuş. Siz de deneyebilirsiniz. Bayağı basit. Hadi bakalım. Güzel. 8x'im olsa daha güzel olurdu da. 60 liram var. Marketten alabilirim belki. Arkadaşlar hemen buradan 8x'imi alıyorum. Yola devam ediyorum. Ha, dolu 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 tamam. Ha, araba gitmiyor. Kaç kişi olabilir? Lan. Oo, kalabalık. Bunu bitireyim abi. Hayır. Geliyor.
Lan nereye gitti? Duvarın arkasında herhalde. Bir tane de şuraya atacağım. Abi ne alaka? Aa duydum. Lan şurada mı yoksa? Abi ses buradan geliyor ama adam gözükmüyor. Aa oradaymış. Oğlum ne yapıyor? Oo. Adama bak. Çok güzel kamufle olmuş ha. Küçücük yere nasıl saklanabiliyorlar ben anlamıyorum. 4 tane molotof'u ne yapacağım birader be. Gerçi bizim işimize yaradı. <laughs> Molotof olmasaydı biraz bu adamın yerini bulmamız kolay olmayacaktı arkadaşlar. Hadi bakayım 13 kill. Ya bölgede adam kalmadı ya. Var ya sırf şu durakta bekleme olayından dolayı böyle oldu. Yoksa şimdiye 40 kişi falan olması gerekiyordu. Hadi drop almışlar. Ulan bari kask bıraksaydınız. Fındık göz ha. Drop'u da almış olamazlar herhalde. Drop'tan drop'a gidiyorum. Başka türlü adam bulamıyoruz abi. Gerçi artık drop'a da gelmiyorlar be. Bu oyuncular bitmiş. Abi buradan birileri ateş etti ama. Şöyle bir buraya ineceğim. Karşı binada olabilir. Lan burada. Ay çok hasar yedik. Altımda da var. Hayır. Gelme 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 dur. Tamam tamam. Lan geldi. Hayır. Aa. Tamam. Oğlum ne oluyor? Kar 98 vuracağım. Dur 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 dur. Biraz önceki adama vuramadım. Buna vuracağım ama. Hop. Lan. Ölmüyor. Abi internetim mi gitti? Aa öldü. <laughs> Arkadaşlar. Ban yiyebilirim. Ya abi saçmalığa bak ya. Dakika başı internet mi kesilir abi? Ulan var ya ban yiyeceğim ha. Adam sonradan öldü. Adam da ne olduğunu anlayamadı bence. Yani ölsem bu kadar üzülmezdim arkadaşlar. Ya yine de vuracaktım adamı zaten. Garanti vuracaktım da. İnternetin gittiği yere bak abi. Neyse. Alımızda adam aramaya devam. Oo AVM. Oho tamam. Ulan bunu ilk başta versin arkadaş. Gidiyor oyunun sonunda veriyor ya. Bu oyun da biraz değişik. Vallahi ne yapsak? Burada canavar kamyon geliyor. Sağdan da sıkan var.
Nasıl yapabiliriz? Etrafta araba da yok ki. Alan dışındakiler gelecek tabi. Alan dışı durmayı sevmiyorum ya. Belki onlar halıyla falan uçup gidebilirler. Öndekiler oynayabilirim bak. Hadi be. Hemen yaklaşacağım oraya. Arkadan hala sıkıyor. Aha. Birini baydı. İki takım var. Gördüm. Ya. Ulan bir saniyeyle geç kaldık ha. Hayır. Oy, çok açıktaydım ha. Tamam. Bunlar alan dışındakiler galiba. Abi araba getirmeleri çok iyi oldu şu an. Şöyle bir kit basacağım da. Ya şu önümdeki adam var ya. O baygın çekmişti en son. Orada bir tane daha adam olabilir arkadaşlar. Şunu da lootuna bakalım. Portal lazım. Bir tane varmış ya. Abi son 4 kaldı. Vallahi hangar tarafında olabilir. Bu evde olacağını sanmıyorum. Tabi duracağım. Başka gidecek yer kalmadı. Bir dakika, bayıldı. Bir tane daha olabilir. Aa, bir dakika. Portal açmışlar. Geliyorum Kerem. CZN Kerem mi? Headshot yedi. Arkadaşını kaldırabilir ama canı az olacak. Headshot yediği için. Bence var ya direkt çatıdan oynarız ha. Kaldırmış mı acaba? Lan? Oğlum. Bandaj dönüyor. Geliyor. Şunu alabilirim. Ulan ya sakin ol bakayım. DBS alan koşturuyor. Şöyle gidiyormuş gibi. Yemedi. Oynuyorum. Hadi bakayım. Evet, son bir kaldı abi. Bini aldık ya artık. O da hangarda muhtemelen arkadaşlar. Biraz önceki baydığım adamın arkadaşı olabilir. Tabi bakmak lazım. Belki arkadaşı bu vurduklarım da olabilir. Hiç bilmiyorum. Bence burada ya. Aa, burada tamam. Okey. Ortada mı? Sanki yakın gibi. Aa, buradaymış. Lan.
Helal be. Arkadaşlar hiç tahmin etmiyordunuz değil mi? Vallahi ben de win'i alacağım sandım da. 22 kill 3268 hasarla güzel bir maçtı. Hemen diğer maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Çok güzel bir iniş yaptım. Abi silah silah silah. Aha vallahi silah vermedi. Abi havada gelenler var. Bir dakika, 4x de var, M16 da var. O zaman geçmiş olsun kardeşim. Abi çok yamuk iniyorlar. Bak şunu vurabilirim. Arkasındakinden bahsetmiştim ama. Neyse. Çok uğraşmayalım valla. Kafamıza mermi yiyeceğiz şimdi. Tamam bu da gitti. Solda da var. Üstümde de var. Ulan sen ne alaka? Tamam abi bunu vurabilirim. Önümde. Gel. Selamun aleyküm. SKS'li bir yerlere sıkıyor da anlamadım arkadaşlar. Hemen bakacağım ona. M4 oy tamam. Garanti win abi. Burada ölme şansımız yok artık. M4'te olsa sıkıntı yoktur. Geliyor geliyor geldi. Tamam. Lan. Evet bana bir kol. <laughs> Kardeşim beni rezil ettin cümle aleme ya. Zaten video 2000 kişi izliyor. 2000 kişi de benim hakkımda neler düşünecek şimdi. Bunu biz mi baymıştık havada? Bence biz baymadık. 5 killimiz oldu bile arkadaşlar. Hızlısından öne oynayacağım. Ama UMP'yi almam lazım. Sonra at. Hatta baş parmak tutamağını aldım. Baş parmak tutamağı UMP'de güzel oluyor bu arada. Hızlı dürbün açmaya yarıyor arkadaşlar. Baş parmağı taktığınızda dürbün açma süreniz çok hızlılaşıyor. Adamın kıyafetlerini de aldım. 3x taktım. Ya şu kıyafeti bir çıkartamadım ya. BP ile alınıyor arkadaşlar. Sandıktan çıkıyor. Ama işte bize bir nasip olmadı. Şöyle rastgele bomba atacağım. Hop. Aa gördüm. Patlayabilir. Tamam. Sağda da var. Gel bakayım. Kaçacak mıydı acaba? Bir tane daha var. Son iki kalmış zaten. İyi iyi iyi. Hallettik burayı. Şimdi burada biri sol tarafta. Nasıl patlamıyorsun? Tamam buna patlayacak. Bu. Diğeri de geliyor. Koşu yoluna bir bomba mı? Hadi. Nasıl? Tamam molotoftan kaçamaz.
Hadi bakayım, tamam. Temiz arkadaşlar. Zaten iki kişiydi. Hemen şu cini çağıralım. Buradan çıkalım ya. Canlanma kartını unutmuyoruz. Abi iki tane P90 var. Nasıl almayayım ki ben şimdi? Bu arada arkadaşlar dünkü videoda şey demişim. Ya FAMAS mı dedim. Hani böyle FAMAS alacakmış gibi konuşmuşum. Ama P90 almışım. <laughs> Arada böyle şeyler olabiliyor. Ben de izleyince çok güldüm ya. Yorumlarda bir tane izleyicimiz yazmış. Şey yapıyorum böyle hani diyorum. O FAMAS mı? FAMAS oynanmaz mı abi ya diyorum. Gidiyorum P90 alıyorum. Allah'ım ya. Şu an doğru söyledik herhalde değil mi? P90 evet. Aa tamam. Bir kişi var orada. Hangara gidiyor. Ama arkadaşları da olabilir. Hatta bu bot da olabilir ha. Tek başına ne yapsın ki burada? Bence bot gibi ya. Göstermiyor. Tamam oynayacağım buna. Anam. Ulan gerçekmiş. Beni nasıl gördü bu ya? Kardeşim. Atar atar gidere Diewro kardeşim. Ulan risk alıyorum. Üstteki pencereden sokabilir miyim o bombayı? Şuradan. Nerede o günler? Portalla yaklaşacağım bu adama. Selamun aleyküm dostum. Ben geldim. Geçen maçki gibi ölmeyelim de. Hadi bakayım. Ulan biraz önce de böyle yapsak var ya hiç sıkıntı olmayacak da. Hangardaki adamı hatırladınız mı arkadaşlar biraz önceki maçta? Adama bomba atmak yerine sprey atsaydım muhtemelen o win'i almıştık. Ya kardeşim mermim yok zaten bak. Arkadaşlar mermi iyice bitirdik. Hayır. Oy baydım. Adamdaki internet dünyada yok. Şöyle baygınları çekeyim. O kaldırmaya gitsin ya, onu vurmayalım. Hadi kardeşim git kaldırmaya. Şuradaki baygını da alacağım. Aa bir dakika, kaldırmayan da adam var. O zaman bunları kaldıran kişi kaldırmayandaki olsun. Bunları çekiyorum. Güzel. Şimdi bir tane kaldırmayan da var. O gerçek adam. Portalla gelmiş. Lan. Adama bak. Bu nereden çıktı? Ben bunu yakacağım. Yan bakayım sen. Ha? Abi molotof nasıl tutmamış? Nasıl yanmıyor lan?
Sakin ol. Bu adam arkadaşlarını kaldırmış. Ya bak şu adamın interneti problemli ha. İnternet yüzünden vuramıyorum adamı ya. Şey değil mi? Halıyla uçarız oraya. Aa, araba geldi. Bir dakika. Kafa atıyor. İki kişi. Farklı takım arkadaşlar. Çok iyi be. Ulan kargaşanın arasına düştük. Oğlum öleceğim öleceğim bak. Kaçıp durma şurada. Bu yeni gelenlere oynayacağım. Ay. Burada ne oldu şimdi? İyi oynuyor.
شكله بعض. عيل. ايه تدلش
Lan ne anlatıyorsunuz?
زي ما يا لهوي. زي ما
Abi şu balkondaki patlatacağım dur. 2 1. Atladı. Baygın.
ما فيهاش.
Diğeri de oynayacak. Şöyle canını azaltayım ki acele etsin biraz. Atlıyor. Gel. Gel bakalım aslan. Başka yok mu?
إيه.
Oğlum adam mı lan o? Aa, adammış arkadaşlar. Başka yok herhalde ya. Hafifi çıkardım. Sprey atamıyorum hafif tutamak yüzünden. Güzel. Temizledik. 20 kill mi? Kill rekoru geliyor yine. Abi de sprey atabilsem çok güzel olacak. Tamam bak dikeyle gidiyor mermi. Deton oldum. O ne? Ha, maskaraymış. Tamam çıkalım buradan. Al işte bu da bot. Aa dolu. Tamam dolu mu? Dolu. Arabayı görünce dolu dedim de ses alamadım bir.
Bombayı doğru yere atmışım da. Tamam, patlatacağım. Tam koş yoluna. Koş yoluna hop. Ah lan ah lan. Patlatabilirdim onu ya. Aynı yerde. Çatıda bir tanesi. Sen bir yan. Anam. Baygın. Bir tane de var üstte. Abi 3 kişi mi bu? Ya bitiremedim. Birader siz ne yaşıyorsunuz? Aşağıdaki baygını atlayacaklar arkadaşlar. Aa atlamış. Allah Allah. Ulan öl. Adama bak, ölmüyor. Çok temiz 1 vs 3 arkadaşlar. Vallahi öleceğim sandım ha. Balkondan çok vurdum bu adama. P90 hasarını mı düşürdünüz? Ne yaptınız? Adamlara mermi işlemiyor. Ulan o ne? Canım az, canım az, dur. Acele etmeyelim. 25 kilimiz varken ölmek istemiyorum. Gerçi zaten canlanma kartımız varmış da. Şöyle bir portal açacağım. O adama oynayacağım arkadaşlar. Direkt portaldan rushlarız. Gidiyor geliyor, aynı yere geliyor adam. Lan dur. Tamam, oynarım.
Гьад ГӀабдулла гӀинкӀав шайтӀан гьакӀиб саламат букӀин кӀванчӀо.
Baygın. Lan ne diyorsun? Al bu da sana refleks. Biraz yavaş kaldı refleks ama bence iyi. Benim baygın nereye gitti? Ha. Bir an portaldan geçti sandım da. Tamam, geldik il abi. Okey, burası da temiz galiba. 27 kill. Marketten bir yelek alacağım. Yelek önemli. Şunun da lootuna bakalım. Hazır vurmuşken. Abi hemen şuradan portal alacağım. Bir tane 3 level yelek. Rozoktepe'de araba var. Adam olabilir. Adam var.
Kalabalık abi, şu kilimi çekeyim. Tamam, kaldırmasınlar. Avantajlı duruma sokmayalım adamları. Yakın. Tamam, bu da baygın. Bu da baygın. Bitti mi acaba? Bence bitti ya. Oynayacak olsa zaten o da oynardı arkadaşlar. Güzel. Ulan her yeri temizliyoruz. Bu ne? 30 kill. Hallediyoruz, hallediyoruz. Bu win'i kapıyoruz artık. Halı. AFK taklidi yapalım mı yine? Hadi dur. Durdu. Aa, atlıyor bak, yedi. Abi arabayı burada bırakalım. Tamam, adam indi. Portal da açmayacağım. İndim anlamasın. Ulan vurdu. O kadar taktik yapmıştım ya. Ama bu beni de vurabilirmiş ha. Kardeş. Utanmıyor musun sen orada pusmaya? Dedim bu adam iyi oynuyor arkadaşlar. O da bomba atmış. Sen şimdi nane yemedin mi? Bum. Kaka gibi ya. Bomba yemiş tam. Kit basıyor. Bas bas, son kitin olacak o. Abi oynasak daha mantıklı da dur. Ben şöyle kapıya bir molotof atayım. Ona bir taktiğim var, dur. Buradan yapıştıracağım bombayı. Hop. Can az abi, oynuyorum. Canı bir. Hadi oradan Ahmet. YouTube Ahmet'e. P90 mermim bitti. Bunu sisleyelim, lootuna bakacağım. Alan dışıyız abi, güzel. Burada adam yoktur artık. Zaten bu vurduğum son adamdı. Bunun vurduğu da direkt öldü ha. UMP mi M24 mü? Arkadaşlar adam kalmadığı için UMP daha mantıklı bence. Alan geldi, tamam. Çıkalım. Alıyla gidelim abi. Arabayı alamayız. Şöyle hemen alımıza. Ya vallahi var ya. Oğlum sen genç yeteneksin, yemin ediyorum ya. Ulan 5 kişi kalmış, adam hala burada.
Hadi ben neyse ben fight diyorum. Ulan gitsene biz fight taşırken. Evet arkadaşlar 31 ki 4552 hasarla çok güzel bir maçtı ama maç sonunda güzel bir stratejiye öldük. Adam muhteşem strateji yapmış, tebrik ediyorum. Ama kardeşim beni mi buldun? 31 kill almışım. Maçı artık winleyeceğim. Geliyorsun bir koyuyorsun, tüm maç gitti. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın 12.00'da tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım.